Zeynep Bastık, Instagram hesabından yaptığı paylaşımla iki gün önce merdivenden düştüğünü ve omurga kemiklerinin kırıldığını duyurdu. Sağlık durumu hakkında bilgi veren yirmi dokuz yaşındaki sanatçı, bir süre sahnelere ara vereceğini belirtti. Ciddi ağrılar ve harekete bağlı sancılar çektiğini belirten şarkıcı, "Bir süre konserlerde ve sivil hayatta görüşemeyeceğiz," dedi.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Ünlü oyuncu Hande Erçel, tedavi gören yeğeni Aylin Mavi'nin yeni yaşını, duygusal bir paylaşımla kutladı. Birlikte olduğu fotoğrafı yayınlayan Erçel, "Tam olarak baktığın yerde olacağım her zaman," notunu düştü. Dünyaca ünlü şarkıcı Rihanna ve sevgilisi asap Rocky, on üç Mayıs'ta ilk bebeklerini kucaklarına almıştı. Rihanna doğumdan sonra merak edilen bebeğini paylaşmamıştı. Ünlü çift merakları giderdi ve sonunda bebeklerini TikTok'ta gösterdi. Rihanna'nın bebeği sosyal medyada gündem oldu. Konserlerine ara veren Aleyna Tilki, sosyal medya paylaşımlarına hız kesmeden devam ediyor. Ses tellerinin yırtıldığını ve bir süre şarkı söyleyemeyeceğini sosyal medya üzerinden duyuran genç popçu Aleyna Tilki'nin paylaştığı poz yine olay oldu. Gülşen'in daha önce konserinde giydiği sadece göğüs uçlarını kapatan siyah büstiyerden giyen Aleyna Tilki, verdiği pozunu üç milyon takipçisinin bulunduğu Instagram hesabından yayınlayarak "Yakında sürpriz var" ifadelerini kullandı.
Aşkım, bir tane kuşum, sevgilim, aşkım. Tamam, şimdi yeterli.
Yani film üç saat ama su gibi aktı gerçekten. Avatarlar da çok güzel oynamış. Çok iyi film. Bayıldım. Yani boşuna on üç on dört yıl beklememişler. Tavsiye ederim. Yani ilk Avatar'ı sevdiyseniz bunu da kesin seversiniz. Çok güzeldi. İnşallah bir sonraki iki film de böyle olur.
Isabella, seninle mezara bel, geceme gündüze del. Isabel, Isabel, Isabella, la, seninle mezara bel, geceme gündüze del. Isabella, seninle mezara bel, geceme gündüze del.
Kime bakıyorsun?
Isabella.
Senin, senin bile iyi göründüğün anlar oluyor demek ki Recep. Ba- Aynı değil mi?
Sezon açılışı olduğunu biliyorduk. Kar olmama ihtimali olduğunu biliyorduk. Ee, zaten dinlenme tatiline geldik. Ama e, Erzurum'dan tabii biraz daha fazla kar beklerdik yani. Bakıyoruz hemen. Nasıl kar durumu efendim?
Tam benlik.
<laughs>